Emel Akçay Uzun, Kent Yaşam, Uzunca Bir Zaman. Mutluluk mis gibi kolonyada kokardı. Şahsen çok şanslı bir çocuk olduğumu düşünmüşümdür. Çünkü o çocuk yaşlarda en çok eğlendiğim anılarım dayım üzerine kuruludur. Belki de bu yüzden çocukluğum mis gibi kolonya ve krem kokar. Yıl 1959. Büyük dayım Halil Tellioğlu İzmir'de hayal kremleri ve kolonyaları firmasını kurmuş. İşleri öylesine artmış ki kardeşi İbrahim'i, yani küçük dayımı birlikte yol almak üzere İzmir'e davet etmiş. Öncesinde küçük dayım İbrahim Tellioğlu Turgutlu'da singer dikiş makinesi satışını yapar ve eğitimlerinin verilmesini sağlarmış. Çok sayıda da öğrencisi varmış. Ancak abinin teklifini geri çevirememiş. Böylelikle birlikte çalışmaya başlamışlar. Şimdi İzmir için tarihi derinliği olan bir mekana geçiyoruz. 17 Ağustos 1966'da İzmir Enternasyonel Fuarı tüm konuklarını karşılarken ailemiz için birinci dönüm noktası hazırlanıyormuş. Paraşüt Kulesi'nin etrafında iki dayımın açtığı hayal kremleri ve kolonyaları standında annem ve babam birbirlerini ilk kez görmüşler. Babam bu karşılaşmayı bize her zaman kendi nüktedanlığı içinde anlattı. Bir gün abimin ailesiyle fuarda dolaşıyorduk. Paraşüt Kulesi'nden geçerken kucağıma yukarıdan atlayan bir kız düştü. Onu yakaladım. Sonra da evlendik. İşte biz annenle böyle tanıştık. Bu hikayeye küçük yaşlarımda çokça sarılmıştım. Annem paraşütle atlayacak kadar cesurdu, babamsa annemi kurtaracak kadar kahramandı. Ne muhteşem bir tanışma hikayesiydi. Halil dayım entelektüel bir karakterdi. Kitaba, okumaya değer verirdi. Fransızcası harikaydı. İlaç kutularındaki Fransızca içerikleri bile okuyup bize çevirdiğine tanıklığım vardı. İbrahim dayım, hoş sohbet, küçükle küçük olmayı bilip hayata neşe katardı. Çocukluğumdaki bütün eğlenceli aktivitelerimin baş kahramanı İbrahim dayımdı. Onun evi, eşi, çocukları yaşamın güzel yüzüydü. Fatoş ablama düşkündüm. Bir de birlikte tiyatroya, müzikallere gitme halimiz vardı ki sormayın. Zeki Alasya, Metin Akpınar ve Nevra Serezli'yi Deve Kuşu Kabare'de Emel Sayın, Şener Şen, Adile Naşit, Mehmet Ali Erbil ile Ayşen Gruda'yı Neşe-i Muhabbet'te gördüm. Dayım en çok Emel Sayın'ı severdi. Sonra bizimkiler de beni hiç kucağından düşürmeyen dayımın sevgisini buna bağlarlardı.
Tiyatro gösterilerinden çıktıktan sonra eve dönüş yolunda otomobilin içinde mutlaka sızmış olurduk. Çoğu kez babam ya da dayım beni kucaklar eve çıkarırlardı. Bazen uyanık olduğum halde dayım kucağına alıp beni taşısın diye nazlanırdım. O zaman da dudağıma tükürük sürmekle tehdit ederdi ki bir an önce kalkıp eve çıkayım. Tükürük tehdidiyle yatağına giden çocuk Emel, efsunlu rüyalarında, tiyatronun, sevginin büyüsünde uyurdu. Çocukluğumda evde radyodan gelen seslere kulak kabartırdım. Çünkü o çok sevdiğim programlardan başka her an hayal kolonyaları reklamı çıkabilirdi ve dayım bana gülümserdi. Dayımın reklamı çıktığında bir heyecan dalgası alır başını giderdi bende. Bugün sevgili dayım İbrahim Tellioğlu'nu yad etmek istedim. Çünkü ondan sevgiyi, hayattan keyif almayı, mutluluğun da mis gibi koktuğunu öğrenmiştim. Dayımdan bana yaşamımda değerlendirmen için kalan miras bunlardı. Teşekkür ederim.